Sevgili dostlar merhaba. Doğuş Otomotiv ve Yunsa'ya bakacağız. Her ikisinde de harmonik yapılar var. Elimden geldiğince e, sade bir şekilde anlatmaya çalışacağım. Çok uzun olmayacak yayın. E, burada Shark pattern var. Doğuş Otomotiv'e bakıyoruz. Haftalık grafikte D bacağını bekliyoruz artık. Yani yüz kırk üç virgül iki, altmış sekiz virgül yirmi beş. Aşağıda görmüş olduğunuz e, o kutuya e, ya orta sularına ya tabanına ya çatıya bir temas bekliyoruz. E, çünkü grafiğin geri kalan bölümünde X, A, B, C e, Fibonacci değerleriyle uğraşmıyorum. Yayın uzamasın. Tam anlamıyla oturuyor. Geriye sadece e, D noktası kalıyor. Artık burayı kovalayacağız veya burayı. Aralardan da dönebilir. Yani orta sulardan da dönebilir. Mesela e, X noktasını yüz sekiz virgül ikiyi destek olarak çalıştırabilir, dönebilir, yapabilir. Onu da burada belirttim. yüz sekiz virgül ikiden tepki alırsa iki yüz yirmi beş virgül altı ile iki yüz doksan sekiz aralığı ve potansiyel olarak altı yüz beş virgül beş seviyesine kadar uzanabilir şeklinde benim orada yorumum var. Komplike olduğu için e, karışık geliyor olabilir. yüz kırk üç virgül ikiden döndüğü senaryoda şu kesik olmayan ok düz çatıyı ifade ediyor. Bakın şu düz oklar çatıdan değil mi tikledik döndük. Ee, sarı bölgeyle sınırlı kalabilir. iki yüz kırk yedi virgül iki, üç yüz on bir virgül elli çatısı üç yüz on bir virgül elli, tabanı iki yüz kırk yedi virgül iki olan sarı bölgeyle sınırlı kalabilir. yüz kırk üç virgül iki çatıdan döndüğü senaryoda. Devam etmek isterse mavi bölge e, dört yüz on beş virgül elli beş yüz seksen dört aralığı bu bölgeden satış yiyebilir. Peki taban hareketi görürsek onu da şu kesik çizgiyle belirttim. E, altmış sekiz virgül yirmi beşte e, devam ettiği senaryoda e, dört yüz on beş virgül elli tabanı mavi bölgenin dahil, e, bu sefer beş yüz seksen dört çatısını aşan altı yüz otuza uzanan bir Doğuş Otomotiv görebiliriz. Veya sevgili dostum altmış sekiz virgül yirmi beş taban hareketiyle şu siyah kutucukla sınırlı kalabilir. Çatısı iki yüz seksen iki virgül yetmiş beş, tabanı iki yüz virgül dokuz olan, e, şu siyah çerçeveli kutucuk ile sınırlı kalabilir altmış sekiz virgül yirmi beşten döndüğü senaryoda. Dediğim gibi orta sulardan dönecek olursa, yani şurada X'i destek olarak çalıştırırsa yüz sekiz virgül iki, e, notu burada. E, yüz sekiz virgül ikiden tepki alırsa iki yüz yirmi beş virgül altı ile iki yüz doksan sekiz aralığı Ve altı yüz beş virgül beş seviyesine kadar uzanma potansiyeli taşır. Onu da not olarak buraya yazdım. Çünkü onu da işaretlersem çok iç içe geçecek. Karışık gelmemiştir umarım. Karışık geldiyse yorumlara yazın. Karışık geldi deyin. Ben tekrar bir yayın daha paylaşırım. E, screenshot yaparsanız size rehberlik eder. Artık e, D bacağını bekliyoruz. Yani şu e, kutumuzu bekliyoruz. Bakalım neresinden bunun neresinden dönecek. E şimdi iki yüzlerin içinde olduğu için gelmez etmez gibi düşünülebilir. Öyle bir gelir ki o zaman da geç kalmış olursun. Geldik Yunsa'ya. Burada bearish bir formasyon var. beş sıfır e, formasyonu var. Bunu ben aslında şu şekilde e, göstermek istiyorum. Yani şu altı virgül kırk altı virgül altmış dokuz seviyelerini e, yakın zamanda benim on bir Mart'ta bir paylaşımım olmuştu. Çok kısa şuralardaydık, bakın şuralardaydık. Çok kısa bir dinleyin bakalım. E, altı virgül kırka ulaşabildiği senaryoda aşağıda belirttiğim beş virgül otuz beş beş virgül yirmi bir bölgesiyle dört virgül kırk yedi dört virgül otuz bölgesi arasına kadar gidilmemesi adına bu seviyenin üzerindeki kalıcılık önemli. Demek ki altı virgül kırkın devamında bu seviye aşılamıyorsa dikkatli olacaksınız. İşte o seviye burası altı virgül altmış dokuz. Yeterli. Bence gayet açık. Şimdi grafiğimize geri dönelim. Şunu biraz yukarı kaldıralım. Bu çizimler, yazılar eski olduğu için grafik ilerledikçe mesela şu fitil yazının içine doğru uzanıyor mesela. Evet. YouTube'da dinlettim az önce. Şu bölgelerde falandık işte. altı virgül kırkı aştığı senaryoda altı virgül altmış dokuza dikkat edeceğiz. Oranın üzerinde kalıcılığa bakacağız. Eğer altı virgül altmış dokuz üzerinde kalıcılık, zaten şurada ben yazdım onu, göremiyorsak, ki kafayı tosluyor bak gövdeli yeşil mum ve sonrasında bir fitil var uzun boylu, gerisi yok. İhlal bu. Kalıcılık göremiyoruz. O zaman sırasıyla beş virgül otuz beş, beş virgül yirmi bir, dört virgül kırk yedi, dört virgül otuz beklenecek. Bu bölgeden de dönebilir. Aradan da dönebilir. Şu iki bölgenin arasından da dönebilir. Bu tabanda bahsettiğim dört virgül kırk yedi, dört virgül otuz seviyesinden de dönebilir. O zaman Yünsa yatırımcısı ne yapacak? Bir kere bu ikisinin arası görülecek. Onu söyleyeyim. Çok yüksek ihtimalle. Hadi görülecek dersek kesin bir çizgi çekmiş oluyoruz. Hiçbir şeyin garantisi yok ama yüksek oranda diyeyim. Yüksek oranda bu iki bölge arası beresi de olabilir, çatı da olabilir, bu bölgede olabilir, görülecek. O zaman Yünsa yatırımcısı ne yapacak? E, bu bölgeyi gördüğünde beş virgül otuz beş beş virgül yirmi bir aralığı.
Burayı gördüğünde bir miktar alabilirsin. Veya şöyle yaparsın, güçlü alımlarını bu bölgede yaparsın. Daha zayıf alımları aşağısı için e, saklayabilirsin. Diyelim bir milyon T L'lik yünsa alacaksın. Şu bölgede yedi yüz bin T L'ni yatırırsın, alırsın. Yünsa özelinde ayırdığım paradan bahsediyorum. yedi yüz bin T L'yi biz burada değerlendirdik. E, geri kalan üç yüz bin T L'yi tutuyoruz. E, belki aralardan berelerden döner. Yani bakarsın dört seksen gibi, dört doksan gibi atıyorum yani, bilemiyorum. Belki de tabana kadar dört virgül kırk yedi, dört virgül otuza kadar da gelebilir. Artık piyasayı takip edeceksin. E, geri kalan üç yüz bin liranı da buralarda değerlendirebilirsin. Ama en güçlü alımını şu bölgede değerlendirebilirsin mesela. Şuradaki desteği çalıştırabilir. E, fakat ülkemizin haline bakarsak şu desteği çalıştıramayabilir, kırabilir de yani. Ama orta sulardan, ama buradan. Yani ben e, bu parasal rakamları örnek olarak veriyorum. bir milyonun yedi yüz bin lirası buralarda, üç yüz bin lirası aşağılarda gibi. Ama sen yarı yarıya da beş yüzü burada değerlendirip beş yüzü buralar içinde saklayabilirsin. Yani herkesin işte risk yönetimi de farklıdır. E, fakat iki bölge arasında e, maliyetlenme açısından dağlar da yok yani. Onu da söyleyeyim. Önemli olan e, bir malı nerede aldın? Mesela şu hareketlenmede benim on bir Mart'taki yayınıma denk gelmediysen, izleyemediysen altı kırkın aşılımı altı altmış dokuza fokuslanıyorsun. Üzerinde kalıcılık görüyorsun. Üzerinde kalıcılık görmüyorsan aşağılarda maliyetleniyorsun. Çünkü buralara gelme ihtimali yüksek. Ben on bir Mart'ta anlattım. İşte o yüzden diyorum ben grafikleri elimden geldiğince sade hazırlamaya çalışıyorum. Sen screenshot yaparsan bu sana kılavuzluk eder. Mesela bak bu notu ben boşuna yazmıyorum. Ne yazmışım burada? altı kırka ulaşabildiği e, senaryoda aşağıda belirttiğim beş virgül otuz beş beş virgül yirmi bir bölgesi ile dört virgül kırk yedi dört virgül otuz bölgesi arasına kadar gidilmemesi adına bu seviyenin üzerindeki kalıcılık önemli. Demek ki altı kırkın devamında bu seviye aşılamıyorsa dikkatli olacaksınız. Yani altı virgül altmış dokuz üzerinde kalıcılık görülemiyorsa dikkatli olacağız. Şuralardayken anlatmıştım bak. Geliyor, vuruyor kafayı, aşamıyor. Sonrasında fitilden ibaret ihlal. E demek ki buralar, orta sular ve burası artık çok güçlü potansiyel. Sen bu bölgeyi bekleyeceksin maliyetlenmek için. Yani yünsa şuralardan buralara geldi, çok düştü, alalım değil. Buralar.
Buralara paranı yayacaksın artık ne kadarlık alacaksan. Okey. Sonrasında arkana yaslan. Çünkü güzel yerde maliyetleniyorsun. En azından doğru yerde maliyetleniyorsun. Doğuş Otomotiv için de yüz kırk üç virgül iki altmış sekiz virgül yirmi beş aralığı doğru maliyetlenme bölgesidir. Ama burada tehlike tabi hissenin nereden tepki alacağıyla da alakalı. yüz kırk üç virgül ikiden alırsa tepkisini sarı bölgede satış yiyebilir. Ben sınırlı satış yiyeceğini düşünüyorum. Sınırlı ve mavi bölgeye ulaşacağını düşünüyorum. Zaten bakın şu düz çizgi çatıyı ifade ediyor. Şu çatıyı ifade ediyor. Taban hareketinde e, e, siyah kutucuk devreye giriyor. Burada da sınırlı satış yer. iki yüz seksen iki virgül yetmiş beş çatımız, tabanımız iki yüz virgül dokuz. Bu bölgede de sınırlı satış yer. Mavi bölge dahil altı yüz otuz da yapabilir. Okey. Ama aralardan berelerden döner. Mesela X seviyesini yüz sekiz virgül iki orta suları hizalar. Şurayı destek olarak çalıştırır. O zaman da şu paragraf devreye giriyor işte. Ben bunları boşuna yazmıyorum buraya. yüz sekiz virgül ikiden tepki alırsa iki yüz yirmi beş virgül altı ile iki yüz doksan sekiz aralığı ve yukarıda da altı yüz beş virgül beş seviyesine kadar uzanma potansiyeli taşır. Yani mavi bölgeyi aşar, altı yüz beş virgül beşe kadar gidebilir de. Durum bu ama burada yukarılara çok fokuslanmayın. Alacağınız bölgelere fokuslanın. Maliyetlenme bölgesi burası işte. Ya nereden döner, nereden satış yere değil. Nereden ben bunu alabilirim, maliyetlenebilirim? Buraya fokuslan. İşte o zaman uzun vade yatırımcısı ol. Yani yanlış yerlerden, buralardan, şu ivmelenmelerden almışsındır. Soluğu burada bulmuşsundur. Ben uzun vadeciyim. O uzun vade olmuyor işte. Al buralardan maliyetlen, uzun vadeci ol. Yünsa. Anlattık az önce, YouTube videomu dinlettim. altı virgül altmış dokuzun üzerinde kalıcılık görememişiz. Demek ki istikamet şurası veya aralar bereler de olabilir, burası da olabilir. Şu bölgede maliyetten artık bu bölgede kademeli alacaksın yani. Haftalara yayabilirsin mesela, bir hafta alım yaptın, bekle bakalım bir haftada alma. Belki sarkar. Aldın diyelim, bir hafta daha bekle. Belki burayı da görürsün. Yani biraz buralarda e, yayılarak, paranı yayarak maliyetlen. Ondan sonra sen uzun vade yatırımcısı ol işte. Yani burada yakalanıp da buraları gördüğünde uzun vadeci palavradan değil, doğru yerlerden maliyetlenip uzun vade yatırımcısı.
Okey, sabır istiyor, meşakkatli. Ülkemiz biraz sancılı bir e, süreç yaşıyor. O sancılı süreçte hem Doğuş Otomotiv'in hem de Yünsa'nın beklediğimiz bölgelere sarkmasına sebep olacak çok yüksek ihtimalle. E, biz de buralarda bu hisse senetlerini bu kadar e, belirgin izler bırakan, arkasında bu kadar belirgin izler, ipuçları bırakan bu hisseleri de doğru bölgelerde yakalayıp uzun vadeci, işte o zaman orta uzun vade yatırımcısı o zaman olacağız. Öyle haybeden değil. Umarım net anlaşılır olmuştur. Anlamadığınız yerleri yazarsınız. Ben üşenmem. Bir yayın daha yaparım. Bir şekilde bir şekilde daha sade anlatmaya çalışırım. Yorumlar yapmayı, yayınları beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.